Evet dostlar, herkese yepyeni bir videodan merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne inceleyeceğiz? Sekromaj şanzımanın ağır devriyle sekromaj şanzımanın seri olan versiyonunu inceleyeceğiz. Biraz sesinden dolayı kusura bakmayın şimdiden. Evet arkadaşlar, yanımızda 1992 model olan kabinli sekromaj şanzımanlı seri şanzıman. Bunların 92'den 96'ya kadar olan iki uzuvlar seri şanzımanlar arkadaşlar. Söyleyemedim. <laughs> Onlar seri şanzımandır. Bunlar tutulmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü tarlada geri geri gelirken bile takviye düşer yani, o kadar seridir. Tarlada genellikle zaten düz viteste çift süremezsin. Genellikle takviye düşer. Bu ise arkadaşlar 97 model. Bu ise ağır devir arkadaşlar. Sekromajın ağır deviri. 96'nın bir bölümü ağır. İşte 96'dan 2000'e kadar olanlar Sekromajın ağır devirlisi arkadaşlar. Bunlar çifte düz viteste gider. Hadi kara şanzıman kadar tam çifte güzel gitmez ama yine gider yani yerine göre. Mesela bunlar çifte, Sekromajın ağır deviri çifte çok güzeldir. Yükte çok güzel gider. Kara şanzıman da yükte güzel gitmez ama tarlada güzel gider. Bunlar zaten Sekromajın hızlıları, yani bunlar asfaltta çok hani hızlı gidiyor. Saat bizim tanıdığımda vardı. Yani pompadan hani gazı da açılmamış bir motordu. Ölçtüğümüzde telefonun GPS'inden 52 km hız yaptıydı yani. Pompadan ayarını açsanız demek ki daha da hızlı gidecek. Pompadan ayarı da şu arkadaşlar, gaz ayarı. Bakın şu şöyle sona dayanıyor. Şuradaki mühürü, bu motora pompa falan yapılmış, rektif olmuş. O yüzden oraya mühür atmışlar. Açmak isterseniz mühürünü açabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Bazen ben duyduğumu söylüyorum arkadaşlar. Belki halk efsanesi olabilir. Bazen jandarmalar şu mühre bakıyorlarmış. Şuradaki mühre gazı açıldı mı açılmadı mı diye. Yani bu yüzden dolayı dikkat edin, mührünü açmayın. Ben öyle duydum. Hani traktör hız yapsın diye mühür açılıyor ya. Hani bazen polis veya jandarma bakabiliyormuş buna. Arkadaşlar şöyle bir rampamız var. İkisini de test edeceğiz. İkisi de bakalım nasıl gidecek. 3 4'e kadar atacağım bakalım. 4'te ne yapacak? Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bazı çalıştırıyoruz. Motor soğuk tabi. Şöyle bir takviyemizi atalım. Buna da 35'liğin şeyini takmışlar. Şu geri arkadaşlar. Şu 2. Oo, motorun degajı iyi. 2 ile kalktı bu. Bu 3. 4'te rahat geliyor.
Evet, rahat yedi arkadaşlar. Şöyle bir rampa testi yapalım şurada hemen. 1 2. Bir de 3 deneyelim. 3'le kalktı arkadaşlar. Abi bir de 4 yapalım. Bakın arkadaşlar rahat bir şekilde gidiyor. 3 4 fark etmiyor. Bakalım bir de 4'le kalkıyor mu onu deneyelim. Ha 4'le rahat bir şekilde kalktı arkadaşlar. Aha istop etti. Hadi oğlum. <laughs> İstop ettirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 92 serinin içine bindik. Çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kızdıralım. Çünkü hava çok soğuk. Daha demin 97 biraz zor çalıştı. Bunun bir de rektefesi yeni arkadaşlar. Bu hemen çalıştı bakın. Şöyle bir 2 ile kaldıralım bakalım ne yapacak. 2 ile rahat kalktı. Şöyle bir 3 yapalım. Bu da gene kendini topluyor. Bence bunun rektefesi yeni olduğu için böyle. Tam gaz yaptım. Rampa yukarı şu an. Şuraya vuralım gene bakalım. Bakın bu üçte biraz üçte bayılıyor. Daha deminki 97 burayı 4'le çok rahat bir şekilde çıktı. Yani 3'te çok rahat bir şekilde çıktı. Şu an bunu da 4'e taktım. Daha deminki hidrolik direksiyon bu düzenlemiyordu. Bu dönmüyor. Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi toplaması, motora gaz veriyor. Motorun toplaması biraz zorlaşıyor. Ama mesela 97'de şöyle bir şey yoktu. Direkt gazı verdiğin zaman alıp gidiyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar uçak ya. Bu seriler var ya. Bunlar çok hızlı ya. Yani Türk'ün asfaltta gidenlerinden. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi böyle kelle motor çok bir farkı yok. Farkını bulamazsınız. Şimdi en güzel yükte, çifte belli olur yani ama seri şanzımanlar farklı yok yani.
Aleykümselam hocam. Şurada bir test yapalım. Dördüncü vites testi. Bu ikisi arkadaşlar. Bir direksiyon yok ya. Alışmışız. Şu an 4'te taktım gördüğünüz gibi. Oo, bu daha iyi kalktı. 97'den daha iyi kalktı. Bunun rektifesi yeni arkadaşlar. 97 bu biraz sıkıntılı. Ben şunu bir fark edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar 92'nin rektifesi yeni. Bakın şuradaki sıvı contaları görüyor musunuz? Daha yeni duruyor. Motor rektife yeni yapılmış. Ama motor da temiz yani, öyle çok hırpalanmış bir motora benzemiyor. Bakın arkadaşlar. Rektife olduğunda şu sıvı contalardan anlarsınız. Şuradan anlarsınız. Mesela şuradaki sıvı contadan anlarsınız. Mesela örnek vereyim. Şuradaki contadan anlarsınız. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Seri şanzımanla ağır devir şanzımanın arasındaki farkı göstermeye çalıştım ama bu en güzel dediğim gibi şeyde belli olur. Yükte, çitte. Mesela bu da rektif olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu motor da güzel ya. O kadar çok şey yani yıpranık bir motor değil arkadaşlar. Modeline göre güzel yani. Çok aman aman bir yıpranmamış. Bu arada satılık yani traktörlerimizde. Gördüğünüz gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.